Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle OBS siyah ekran çözümünü yapacağız. Bu en çok dizüstü bilgisayarlarda oluyor. Benim bilgisayarım dizüstü olduğu için benimkinde de oldu. Şimdi ben size aşağıda bir kod vereceğim. Onu not defterine yapıştırın arkadaşlar. Şöyle açalım kenara. Onu not defterine yapıştırın. OBS'e sağ tıklayın. Özellikler deyin. Kısa yolda hedef var arkadaşlar. Hedefin burada XE yazıyor. Exe yazıyor. Tırnak işareti var. Bu tırnak işaretinin sonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bir boşluk bırakıp bu kodu yapıştırıyorsunuz oraya. Bakın, tırnak işaretinin sonuna bir boşluk bırakıp bu kodu yapıştırıyorsunuz. Uygula ve tamam dedikten sonra uygula tamam diyorsunuz. Uygulamayı açıyorsunuz. Ayarlara geliyorsunuz. Gelişmişe geliyorsunuz. Burada ben kayıt aldığım için gözükmüyor şu an. Burada DirectX 3D 11 yazıyor. Sizde muhtemelen öyle olacaktır. Siz onu OpenGL'ye alacaksınız arkadaşlar. Uygula tamam diyeceksiniz. Uyguladan tamamen çıkacaksınız. Ondan sonra girdiğinizde ekranınız gelecek arkadaşlar. Yani bu %100 oluyor. Olmasa ben şu an bu videoyu kayda alamazdım arkadaşlar. Umarım video yararlı olduysa kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.